Evet dostlar, şimdi ıslak mendil incelemesi yapacağız. Elimizde bir adet BİM'in ıslak mendil. Herkesin bildiği, nerede görse tanıdığı ıslak mendil. Diğer tarafta da Activex'in ıslak mendili. Bu ucuz, bu da pahalı olmasını beklersiniz. Buna göre pahalı tabii ki de. Ama full hava. İçi boş, bir şey yok. Hiçbir esprisi yok. Bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür. Hani bir, ya o birden hasta olursak? Ya o birden hasta olursak ne olacak? Yani bir işe yaramıyorum ama reklam olsun, satabileyim diye böyle taktikler geliştirmişler. Bu arada bakterilerin yüzde doksan dokuzu. Yani ben bunu alayım, elimi sileyim, korona varsa korona gitsin. Böyle bir şey de yok. Koronavirüstür. Adı üstünde. Koronavirüstür. Virüs olduğu için de bu bakterilere karşı etkili olduğu için ona karşı etkili değil. Çöp. Bakteriya blocking system falan filan. Antibakteriyel ıslak mendil. Bu ıslak havlu. Arkadaşlar havlu ya. Havlu mu daha iyi? <laughs> Havlu mu daha iyidir? Mendil mi daha iyidir? Bu çöp. Ne yazıyor? Hassas. Sensitive. Ne hassas kardeşim? Yani mendilin kendisi mi hassas? Ambalajı mı hassas? Hassas ciltler için mi? Bu tarz. Bunu belirtmemişler. Hassas. Artık duygusal olarak hassas olanlar, sevgilisinden yeni ayrılanlar, herkes için herkes alsın diye öyle bir reklam taktiği yapmışlar. Buna bakıyoruz. Dermatolojik olarak test edilmiştir. Ya, ya, arabada, piknikte, evde, her yerde pratik yardımcınız. Bir de yardımcı yani. Mendil olmakla, havlu olmakla kalmıyor. Bir de yardımcı oluyor. Zaten markasını gördüğümüz gibi Family markası. yüz adet arkadaşlar, yüz adet ya. Bunu saymak lazım. Eğer saymamı isterseniz muhtemelen saymam. Böyle bir şeyle uğraşmam. Ama isteyen alıp sayabilir. Bunda elli altı adet. Bak işte. Bir de pahalı ha. Şuna bak. Böyle açılıyor. Şuna bak. Şey, kapaklı mapaklı yani. Bak bunu kullanıyorum. Buradan alıyorum bir tane. Her seferinde bir tane geliyor. İkincisi buradan çıkmıyor. Ya da böyle buruş buruş olup geri sokmak zorunda kalıyoruz ya bazen. Hiç. Bunda öyle şeyler yaşanmıyor. Yüzümüze sürelim biraz. Oh, mis gibi ıslak havlu. Bunu da çıkartıyorum. İki çıkardığımda bir tanesi burada kalıyor. Geri tıkıştırmak zorunda kalıyorum. Dandik arkadaş. Mal gibi bir şey. Şuna bak. Havlu havlu. Oh. Oh. Yırtıldı ama olsun. Havlular da yırtılabilir. Bunu test ediyoruz. Bakıyoruz. Oh. Bu da aynı yerden aynı şekilde yırtıldı. Gördüğünüz gibi fiyat farkına hiçbir şekilde değmiyor. Oh, yalan yok, bu bir, bir tık daha güzel kokuyor. Şimdi yalan söylemeyelim. Böyle ıslak mendillerimiz var da böyle ıslak mendillerimiz yok mu? Bir de böyle ıslak mendil arkadaşlarımız var. Burada yine K F C versus Aspava yapıyoruz.
Burada kaçırılmaması gereken bir nokta var. Bakın K F C'de burada papyon var. Papyon mu acaba? Acaba? Yoksa bu adamın kolu bacağı mı? Ya evet. Bunu bir kere kolu bacağı olduğunu anladığınız zaman, bunun aslında bir çöp adam olduğunu anladığınız zaman bir daha bunu papyon olarak göremiyorsunuz. Artık hayatınız boyunca bunu her gördüğünüzde bu artık sizin için bir adam, çöp adam. Evet, belki de taktik yapmışlardır. Neyse. Ama muhtemelen kol bacak. Belki de biz papyon sandık bunca zaman. Aspava'ya bakıyoruz. Hacı Yıldız, Aspava. Dandikliğiyle bir numara. Burada yazıyor, görüyorsunuz. Dandikliğiyle bir numara. Kurumsal firmalar her zaman daha iyidir. Başınızı ağrıtmaz. Bir gün gidin yiyin, iki ay sonra bir daha yiyin, aynı şeyi yersiniz. Bunu da öyle değil. Yarım saat arayla farklı şeyleri yedirtebilirler size. Öyle. Bunların da <laughs> bunların da kutu açılışını isterseniz aşağıda bin yorum istiyorum. bin yorum olursa bu ikisini de açacağım arkadaşlar. Bunlar gerçekten kritik ıslak mendiller. Islak mendil dünyasında adı geçen özel üretim ıslak mendili bunlar. O yüzden çok istenirse belki, belki yani o da söz veremiyorum dostlar. Şimdi siz bunları diyeceksiniz ki bunların fiyatı kaç? Fiyatı kaç? Fiyatı kaç derseniz tabii ki de size cevap veremem ama bunlar kaç para? How many how much gibi sorular sorarsanız şöyle cevap vermek zorunda kalacağım. Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı söylenmez. Ben bunu bugün şimdi, şimdi söylesem video bitene kadar fiyatı artacak. Sonra yok sen yalancısın, yok sen şöyle yaptın, böyle yaptın. Böyledir. Bir şeyin videoya girerken on liraysa videodan çıkarken on beş lira olur. O yüzden Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı söylenmez. Bunları gidip alabilirsiniz. Şunu almayın ha. Bir işe yaradığı yok. Tıraş. Ama şunu alabilirsiniz. Bu gerçekten güzel. Ciltler için. Ben bunları kendi suratımda, kendi elimde, masamı temizlerken falan test ettim. Gayet güzel. Bu değil de bu çok güzel. Bu bayağı iyi. Görüyorsunuz açma performansı. Çekme performansı çok iyi. Her çektiğinizde bir tane geliyor. İkincisi gelmiyor. En iyisi. Önemli olan bu. Islak mendilde önemli olan budur. Tekrar yüzümüzü silelim. Bütün cihazlarınızı da silebilirsiniz. Ancak ıslak mendillerin en çok kullanıldığı yeri hepimiz biliyoruz. Bebek poposu. Bebek poposu testi yapmak lazım şimdi de bunlar ama bebek poposu testi yapacak imkanım yok arkadaşlar. Elimde bebek yok. Yani bir popo testi gerçekleştiremeyeceğim şu anda. Eğer sizin bebeğiniz varsa poposunda ikisini de test edip hangisinin daha iyi olduğunu yine yorum olarak arkadaşlar, bakın yorum önemli. Yorum olarak belirtirseniz hepimiz öğrenmiş oluruz. Bebek poposu testlerini bu şekilde öğrenebiliriz. Çünkü ben şu an bebek poposu testini gerçekleştiremiyorum. Yetişkin ciltlerinde görüyorsunuz, ben yetişkin olduğum için şöyle yaptığınız zaman yetişkin testlerinde gayet başarılı. Gayet başarılı bir ıslak mendil. Yani piyasada gördüğüm en iyi fiyat performans ıslak mendil arkadaşlar. Bakın Migros'un ıslak mendili falan almayın ha. Migros'un ıslak mendili çöp. Dandik. Şöyle bakıyorsunuz, kutudan çıktığı zaman arkası gözüküyor. Bunun arkasının gözükmesi için gözüne dayamanız gerekiyor. Yani bu tuttuğunuz zaman bir kaliteli. O nasıl? O nasıl? Dandik. Çöp. Migros'un ıslak mendili bir de en çok satan ıslak mendil arkadaşlar. Ben onu araştırdım. En çok satan ıslak mendili araştırdım. Migros'un ıslak mendili. Ama çöp. Migros'un ıslak mendili değil. Bunu alın. yüz adet olması önemli.
Migros'un ıslak mendilini alıyorsunuz. ellilisini iki liraya, bu dört lira diye fiyatlar tamamen uydurmadır. Bu pahalı geliyor. Oysa bu yüz adet. Bu daha iyi. Bunu alın ya, Allah'ım ya. Islak mendil dediğim mi budur yani. Bakın ama şöyle bir şey var. Yamuk. Bakın şunu yamuk basmışlar. Gördüğünüz gibi. Fabrikadan biraz özensiz çıkmış. Yamuk basılmış. İdare edeceğiz. En azından bir şöyle bir şey var. En azından bu var. Bu ne? Şuna bak. Şuna bak. ActiveX. Sanarsın güzel marka. Sanarsın bir halta yarıyor. Bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu da öldürür de bir şey de. Elinizde yüz trilyon bakteri var. Hadi bu kadarını öldürdü. Hadi bir milyon kaldı. Ne olacak? Az mı? Az mı? bir milyon az mı? bir milyon bakteri az mı ya? Allah'ım yarabbim. Almayın arkadaşlar. Bakın. Bunun öldürür mü öldürür iddiası yok. Çünkü eldeki bakteri, ıslak mendil bakteri öldüren falan bir şey değildir. Böyle alır. Buradan elini silersin. Buradaki bakteri alır buraya taşır. Islak mendilin olayı odur. Islak mendil nedir ya? Islak mendil bir işe yaramaz ki. Bu kadar basit. Hadi görüşürüz. Yorum atın arkadaşlar. Abone olun, yorum atın. Like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Yapıştırın. Zili açın. Bir şeyler olsun ya. Bir şeyler olsun. Hadi. Hadi görüşürüz.